Merhaba arkadaşlar. Bugün cici kuşumla beraberim. Cici kuşum. Cici kuş Çiko. Gördüğünüz gibi dünyanın en tatlı kuşu. Ne bu aman. Burada da oyuncağı var. Ona böyle tık tık vuruyor.
Ha, maç için gönderdi.
Burada suluğu var. Su içiyor lak lak. Burada mandalı var. Oynuyor böyle. Böyle burada vuruyor. Salıncağı var. Değil mi Çiko? Sevebilirsiniz böyle. Isırıyormuş gibi yapıyor ama aslında sizi öpüyor. Burada yine bir oyuncağı. Kendimizin yaptığı dalları, gaga taşı, işte bir tane kuş oyuncağı aldım beğenip bir yerden. Sıra tülünü indirdiğimizde burada yemi var. Burada da bir sürü oyuncağı var böyle. Daha yakından göstereyim. Böyle. İçine bakmayın, içi temizleniyor. <laughs> Çaydanlığı var bir tane. Evet. Burada da İstanbul Köprüsü var. <laughs> Evet Çiko. Ne demek istersiniz? Evet, gördüğünüz gibi abone olun diyor. Görüşürüz. Bay bay.